Çıkma o zaman şeritten. Ben şoförün işine hayatta karışmam. Yavaş. Sinyal verdi kamyoncu, geç kardeşim, sola çıkacak. Ciddi dur. Ne oldu lan? Tamam gel, tamam konuşmayacağım. Bugün trafik dersinde Çağlar arkadaşımla Mama abi yolculuk yapacağız. Bakalım şoförlüğü nasılmış. Abi beni bir test et, değerlendir dedi. Bana bak lan. Önüne bak lan. İlk ders. Emekçi insanlar yolda giderek vakitten kazanmak için yolda giderken yemek yer. Ekmeğini yer. Bakalım nasıl gidecekmiş. Git bakalım. Tamam dur, bayağı gidebiliyormuş. Tamam yeter. Aferin, hem ekmek yiyip hem araba sürebiliyor. Ha? Bana bak hele. Bana bana önüne bak. Viraja soldan girin, sağdaki adamı attım. Belki de yok. Nerede o yeşil araba? Ha şu oradaymış. Adamı uçurttun zannettim. Giriyorsan viraja yolunda gir. Bir de sağdakinin yoluna mı gireceksin? Yavaş yavaş, adam zavallının bir tane Renault'su var. Onu da elinden alacaksın. Şu çimenlikten falan geniş al bari ya. Şu Renault'cuyu bir geç hele. Çizgi film karakteri gibi araban var zaten.
Arabalar çift görüyorum abi, iki tane.
Çift mi görüyorsun yolu? Nasıl oğlum? Çift şerit zaten lan.
Yok yok, arabalar aynıymış, ben de dedim çift görüyorum zaten.
Aferin, aferin. Aferin. Çağlar sen kaç yaşındasın?
yirmi yedi abi.
Kişisel gelişimini tamamladığına emin misin?
Eminim abi.
Tamam. Bu araba kaç vites?
altı abi.
Niye bağırıyor?
Otomatik olduğu için galiba.
Adam üstüne çıkacaklar. Allah Allah. Tamam ya, bırak orada ya. Tam pozisyondasın şu an. Tamam böyle. Aynen. Yoldan gözünü sakın ayırmıyorsun. Kim ararsa arasın, sevgilin bir ararsa bakmıyorsun.
Olmayan sevgilim.
Yok mu?
Yok.
Bu videodan sonra olacak, emin ol.
Bakalım.
Üçüncü şeride geçer misin? Ben bu dörtten korkuyorum. Audi'ci, Mercedes'ci iki yüz altmışta gelir de bizi fırlatır gider. Heh, üçten git, güvenli git abi ya. Dört sakat. Heh, iki daha güvenli. Yok o kadar değil, tamam. Adamı niye sağdan sağlıyorsun?
Yine çift görmeye başladım.
Marketçi çift görmüyorsun oğlum, iki tane araba var. Marketçiler doldurdu arabayı, zamı da bastı. Asgari ücret açıklandı ya. Arabalar hep tonajlı gidiyor ha, market arabaları. Tereyağı yüz elli milyon olur mu ya? Tarım ülkesinde. Bak marketçiler hep gidiyor, gördü? Hep gidiyorlar. Milletin sekiz buçuğu cepten alacaklar. Arkadaşım sizin programlamanızda bir şey mi var? Rampa aşağı, gaza basma. Bırak arabayı kendi gitsin diyorum. Laf anlamıyor musun? Ben şoförün işine hayatta karışmam. Yavaş. Heh. Sinyal verdi kamyoncu, geç kardeşim, sola çıkacak ya. Gördü adam sola çıktı. Senin yüzünden seni bekliyor tırcı. Geç bir an önce de adam ikinci şeritte arabayı sollasın. Fren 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 fren. Kimsenin işine karışmam. Karıştırtmam. Bir sürü araba ileride frene basıyor. Farkında mısın? Orada bir köy gibi bir şey oldu gece. Ne var orada? Orada bir karışıklık var demektir. Çok fren lambası yanıyorsa önünde, orada bir sıkıntı olacak demektir. Bak biri kamyoncunun önünden atlıyor. Biri arkasından atlıyor. Kamyoncu olmak kadar daha bu dünyada zor bir iş yok ya. Arızalı mısın sen? Gaza basma, kendi gitsin araba diyorum sana.
Kendi bastı.
Tamam biraz bas. Sol nasıl? Tamam geç Renault'cu. Cam arabalarına dikkat et. Cam arabası frene basar. Cam düşer. Tam camın üstüne frene basarsın. Araba iyice hızlanır. Duydu? İstikametini kaybedersin. Cam... Ne gaza basıyor bebe ya. Allah'ım ya Rabbim. Şu işaret ne?
O şeritten çıktığınız
Çıkma o zaman şeritten.
Araba bile senden akıllı ya. Koca şeridi görmüyorum ben, burada iki tane tır geçiririm ya. Ayran açayım mı, içer misin? Al önce salla ondan sonra iç. Dibinde tortu yapmasın. Salla bak. Uykun geldi mi?
Geldi abi.
Ne gelmez oğlum, yalan konuşma. Bir tanker ayran uyku hapının binde birine bedelmiş. Kim diyor Ayhan, Ay, Ayhan, Ayhan uyku, Ay, Ayhan ayran uyku getirir diye? Kim diyor onu? Kim söylemiş o yalanı? Çık çık adamın üstüne bir çıkaydın. Bir rahatlayaydın birinin üstüne çıkıp da. Peugeot'u sana arabayı bir sıfırlattıraydı bir göreydin. Bu millet frene niye basıyor lan? Ya elli tonla damlamayı mı iniyorsun? Geçsene şu adamları fren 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 fren. Sağdan değil soldan ya. Karışmayayım karışmayayım diyorsun. Bak oğlum Peugeot yüz altıcıları peşinden fazla gitme. Onların gazına gelirsin. Araba birden üç yüz der bak. Sen onlara uyma. Sen yoluna ikili elinde tut direksiyonu. Ne oldu?
Önüme geldi.
Önüne gelir tabii. Sen adamı aradan geçmeye çalışırsın. Adam sağa dönecek. Yoldan çıkacak, Kırıkkale'ye gidecek. Sen yoluna git.
Dedi.
Bırak gazı, çok basma, mazot yakıyor araba. Bak gördü bak. Adam arabadan indi. Şahinci ikinci şeride geçti sen. Biri sağda duruyorsa o arabanın o şeridinin yanından geçmeyin. Bir sonrakinden geçiyor. Adam arabadan iner. Kusar arabada. Atlar arabadan karşıda sevgilisini görmüştür. Uçarak gideceğim der. Adama çarparsın ya. Uykun geldi mi?
Mümkün mü abi?
Aynen devam. Hayatta kimsenin işine karışma. Sen her gördüğün mamak tabelasını mamak mı zannediyorsun? Bir sonrakinden gireceğiz. Natavergan'ın oradan ya. Gidip de bok arabasına vurma. Oğlum sen gözün görmüyor mu? Şeritten çıkıyorsun ya. Araba bile artık yoruldu sana şeritten çıktın diyeceğim diye ya. Seni veririm bak şu trafiğe. Vallahi veririm seni şunlara bak. Çok sokulma adama. Belki adam vazgeçecek yoldan öbür tarafa Adana'ya gitmeye çalışacak. Nasıl olacak? Öndeki şoförün ne yapacağını bilemezsin. Ona göre davranacaksın. Mesafe bırak. Çek ayağını la gazdan. Sağa döneceksin. Anladın iyi ki. Sürücü kursuna dikkat et, sürücü kursu. Motorcuyu geçeceğim derdi. La geçsene adama, illa çarptırtacaksın kendini ya. Bebe sen yolun ortasında niye gidiyorsun? Jumbo mu, lobet mi sürüyorsun? Geniş makine mi sürüyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Doğru gideceksin. Doğru doğru. Bak yine şeritten çıktı ya. Şu lambayı iptal et bari ya. Ne diyor? Bizde Noel Baba yok. Müslüm Baba var. O da bacadan değil, damardan giriyor. Benim başımı öne eğdiren yüreğimdi. Lan ne kral oğlanmış. Geç şunu sağdan geç bakalım nasıl bir on sekiz Çankırılı. Kral ya. Camı aç. Gaz dinleyelim. Bırak adama korna çalma, yürü. Öncelik kamyoncuların. Biliyorsun. Kamyoncu benim için kırmızı çizgimdir. Geç şeli geç şeli geç. İlla Allah yürü. La yürü oğlum, arkadan birini sokacağım bize ya. Yavaş yavaş sağa sağa. Lan sürücü kursuna bir uğraydın da adamlar bizim elimizden bir arabayı alaydı. Şuradan bir gir de bir kurtulayım senden hele. Ne oldu? Ne oldu lan? Lan lan. Şşş. La gel lan. Arabayı da bana bıraktı gitti lan. Tamam gel, tamam konuşmayacağım, gel gel. Şimdi araba çarpacak. <laughs>